Kendisi hakkında hazırlanan iddianameye çok tepkili Ümit Özdağ ve Kayseri'deki olaylarla ilgili iddianameden bahsediyor. Halkı sükunete çağıran paylaşımlarını ve olayları yatıştırmak için üç genel başkan yardımcısını bölgeye gönderdiğinin o iddianamede yer almadığını söylüyor. Bakın kasti olarak yer almadı diyor ve şöyle bir yorum yapıyor. Ama Ümit Özdağ tutuklu yargılanıyor. Devletin dini adalettir, adaletse mülkün temelidir diyor ve aslında kendisine ve tüm muhaliflere de düşman hukuku uygulandığını söylüyor. Öyle mi yapılıyor gerçekten Azmi Bey? Ve düşman ceza hukuku ne derece geçerli?
Evet. Şimdi düşman ceza hukuku bilindiği gibi Alman felsefeci ve hukukçu Günther Jakobs'un bir kavramsallaştırmasıdır. Fakat bu teori tepki görmüştür. Bu e, uygulamadaki, yürürlükteki e, hukukun, kanunların vatandaşlara, vatandaşların bir kısmına daha farklı uygulanması içindir. Bunun içerisinde e, hem suça karışmış, belli başlı suçlara karışmış. Bunun içerisinde organize suçlar ve terör suçları gibi tasnif var. Bir kısmı bu, bir kısmı da önleyici suç kavramıyla henüz daha suç işlememiş fakat bunun için oluşum yapmış e, potansiyel taşıyanlara dönük e, farklı bir hukuk uygulanmasını e, öneren e, bir kavramsallaştırma. Ama e, çok tepki gördü. Fakat uygulaması yok mu? Var. E, Güney-Kuzey savaşları bittikten sonra bile e, altmışların sonuna kadar e, A B D'de zencilere karşı uygulanan hukuk buydu. Düşman ceza hukukuydu. Yahut yakın dönemde yine A B D'nin e, IŞİD militanlarını, teröristlerini e, alıp sorguladığı Guantanamo hapishanesi ve sorgu yerlerinde de yine aynı şekilde A B D'nin kendi yasaları, kanunları değil, bir başka onlara özel ayrıcalıklı bir yasa uygulandı. Şimdi düşman ce- ceza hukuku e, yani yürürlükteki hukukun dışında e, ayrım yapan, negatif anlamda ayrım yapan bir hukuk Sayın Genel Başkan'a karşı e, uygulandı, yürürlüğe kondu. Terörsüz Türkiye diyerek çıktıkları yolda işte sarayın hukukçusu Mehmet Uçum şimdi kendisi bir terör grubu yaratıyor. Bizi terörle suçlayacağını ve bize terörle mücadele usulleriyle bizimle mücadele edeceğini söylüyor. Biz kimiz? Bunların bu pazarlık masasına karşı çıkanlarız. Buna diyor karşı çıkanlarla terörle mücadele yöntemleriyle o kapsamda mücadele edeceğiz, o kapsama alacağız diyor. Bir yandan teröriste elli bini aşkın insanın yaşamına mal olmuş terörist, teröristlere taviz, siyasal taviz verip ardından da af getirirken infaz düzenlemesi adıyla ama terör suçlarını kapsayacak olan bir af ki aylar içerisinde bu gerçekleşecek. Teröriste hem taviz verip hem af çıkartırken buna karşı çıkanlara terörist muamelesi yapacaklarmış. İşte düşman ceza hukuku bu. Şimdi Ümit Özdağ'ı içeri koyuyorsunuz. Suç halkı kin ve düşmanlıkla tahrik. Şimdi halkı kin ve düşmanlığa tahrik diye içeri koyuyorsunuz. Fakat halkı kin ve düşmanlıkla öldürenleri serbest bırakmanın, affetmenin, ödüllendirmenin politikasını güdüyorsunuz. Bunun masasını kurmuşsunuz. Biri halkı kin ve düşmanlıkla öldürüyor. elli binini öldürmüş, elli bin insanını öldürmüş halkın. Diğerini buna, bunu affederken, dışarı bırakırken buna karşı çıkan siyasileri de ve vatandaşları halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla içeri alıyorsunuz. Aslında yapılan bilindiği gibi defalarca anlattık. Onların kurmuş oldukları bu pazarlık masasına ilişkin e, başla, başlatılan, Zafer Partisi lideri eliyle başlatılan fakat diğer partilerce de ne mutlu ki sahiplenilen e, itirazın, toplumsal muhalefetin önünü kesmek içindir. Çünkü kabaran bir toplumsal muhalefet geliyordu, bunu görmüşlerdi. Bu politikalarına ilişkin bir muhalif ses çıkmasın diye en sivri, en sert, en köşeli ses çıkartanından başlayarak e, insanları susturma yoluna gittiler yargı marifetiyle. Yargıyı siyasallaştırarak muhalefetin sırtında sopa olarak kullandılar. E, bir ölçüde başarılı oldular mı? Oldular. Yani her seferinde ölümü gösterip sıtmaya razı ediyorlar. Bahçeli'nin çıkışıyla gelsin mecliste konuşsun dedi. Ne yani terörist başı mecliste mi konuşulmuş diye itiraz edildi. Peki mecliste konuşmasın, adasında otursun, orada konusuna getirildi iş. Şimdi mesela e, itiraza ve muhalefete buradan başlamıyoruz. Daha yukarıdan başlamıştık. Burası far- farklı bir alana geldi. Başından gelecek olursak, yani ilkinde de az evvel Menderes İmamoğlu'nun söylediği gibi ilkinde de birinci çözüm ihanet sürecinde analar ağlamasın başlığıyla çıkılmıştı. İtiraz edenlere ne yani analar ağlasın mı istiyorsunuz? Şimdi de terörsüz Türkiye soruluyor. Önün karşı mısın? Hayır. Terörsüz Türkiye'ye ben de tarafım ve terörsüz Türkiye istiyorum. Bu P K K narko terör örgütü silahlara veda edip cinayet işlemekten vaz mı geçecekmiş? Ala. Ne güzel, iyi bir haber, sevindik. Sonra e, burada kalsak iyi. Hep aynı yerdeyiz, aynı saftayız, aynı taraftayız. E ama onların bir de bir takım talepleri var. İşte onu görelim bakalım talepleri neymiş. İşte pazarlık dediğimiz bu. İtiraz ettiğimiz yerde burası. Yoksa birinci cümlede hemfikiriz.
P K K narko terör örgütü artık terör yapmayacakmış. Sınırdan şehir meydanlarına kadar insanlara terör saldırısında bulunmayacak, insanların canını almayacakmış. Güzel, kabulümüz iyi, mutlu olduk, sevindik. Onlar adına da, toplum adına da sevindik. Başka? E, bir takım talepleri var. Bunu niye konuşmuyoruz? Talepleri yoksa tamam, buna tarafız. Burada durduk. Burada duruyor muyuz? Bitti mi? Bunu konuşalım. İşte bunun böyle olmadığını, maskeleri indir, indirdiğimiz için, bu böyle olmadığı için, maskeleri indirdiğimiz için şimdi üzerimize tehditle geliniyor. Yani Cumhurbaşkanlığında hukuk işlerinin başında olan Mehmet Uçum, yeni anayasa yapmakla istihdam edilmiş olan Mehmet Uçum son yazdıklarında vatandaşı tehdit ediyor. Bizleri tehdit ediyor. Yani bu politikaya karşı çıkanlar tehdit ediyor. Sizinle terörle mücadele kapsamına alınırsınız diyor buna itiraz edenler. Hazin olan bu.
Evet.